Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta kız isteme ve nişan töreni yapan Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir çifti tatil pozlarını paylaştı. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç arkadaşlarıyla tatile çıktı. İş yoğunluğu ve nişan stresine küçük bir ara veren taze nişanlılar keyifli halleriyle dikkat çekti. Geçtiğimiz hafta sevgilisi Oğuzhan Koç ile nişanlanan Demet Özdemir tekne pozlarıyla gündeme geldi. İşte o kareleri sizler için paylaştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.